Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Arkadaşlar şimdi Bartın yöremizin maydanoz dolmasını yapacağız. Hep beraber. Hep beraber. Gelinim şimdi yoğursun gülerim. Ben de sosunu yapayım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün maydanoz dolması yapıyoruz. Nasılsınız bakalım? Bunu bizim burada Bartın yöresinde çok yaparlar. Ben bir miktar bu plastiğin içine un koyuyorum. İçine maydanoz, tuz koyacağım. Bunları yoğuracağım arkadaşlar. Ben yaparken annem de öbür malzemeleri hazırlayacak. Yeterli herhalde. Maydanozumuzu koyacağım şimdi ben. Tuzu versen oradan anne. Tuzu verecek. Bayağı bir maydanoz konuluyor bunun içine.
Tuzunu koyayım.
Yeterli. Yeterli herhalde. Şöyle hepsini bir kere birbirine karıştırıyorum ben arkadaşlar böyle. Böyle karıştırıyorum. Bunun hamuru biraz katı olacak arkadaşlar. Biraz un koyuyorum. Böyle oluyor arkadaşlar, hamurumuz katı olacak bu. Ben bunu yoğururken annem de size bunun suyunu hazırlayacak. Onun aşamasını gösterecek arkadaşlar şimdi. Hamurumuz katı bir halde olacak. Tereyağlı güzelce yağ yapacak annem bunu.
Ay, Ceren olmuş. Dur bir dakika ya. Arkadaşlar tereyağlı yapalım.
Annem şimdi sosunu hazırlıyor arkadaşlar. Ben de hamuru hazırlıyorum. Hamurumuz biraz katı olması gerekiyor. Yanlış yanlış. Tereyağı.
Arkadaşlar şimdi tereyağımızın içine salçamızı koyuyoruz.
Şimdi de suyunu koyalım.
Arkadaşlar benim hamurum olmak üzere artık. Annem hazırlıyor bir taraftan suyunu. Hamurumuz iyice bir katı oluyor. Bir gösterelim isterseniz. Bu şekilde katı olacak hamurumuz. Plastik kaçıyor. Bu şekilde oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar sosunu hazırladım. Kaynayınca hep beraber kesip atacağız içine.
Benim hamurum kıvamına geldi arkadaşlar. Altına un serptim ben.
Bize un lazım oluyor. Unu koyayım oraya ben.
Getir onu da. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz bunları keseceğiz.
Arkadaşlar hep beraber yuvarlak yapıyoruz.
Yuvarlayacağız arkadaşlar hamurlarımızı böyle. Sonra da keseceğiz. Şöyle uzaltıyoruz biraz. Altına un serpiyoruz yapışmaması için. Katı ama yine de serpersek daha güzel oluyor. Bu şekil bu şekil oluyor arkadaşlar. Şöyle uzaltı uzaltı yapıyoruz.
Güler hadi bakalım hep beraber. Şunu yuvarlayalım.
Bu akşam maydanoz dolma günü.
Ha. Alan olsaydı beraber güzel olurdu.
Bir dahakine gelince. Kısır isteği, bir daha kısır yapacağız o gelince. Mercimek köfte isteyen. Mercimek köfte hazırlayacağız. Bayağı bir yaptık. Bayağı bir yaptık arkadaşlar. Birazdan biz bunu keseceğiz. Biraz daha çoğaltalım şöyle. Bu arada suyumuz kaynayacak. Aygaz da bizi bekliyor. Arkadaşlar bunu isteyen yoğurtlu da yiyebiliyor. Genelde yoğurtlu yeniyor. İsteyen yoğurtlu da yiyebilir. Sarımsaklı yoğurtlu sos yapılıyor. Bunun üzerine. İsteğe bağlı. Ben yoğurtlu sevmiyorum mesela. Taze sıcak pişince yoğurtlu yemesini sevmiyorum bunu.
Ben de yoğurdu severim.
Annemler yoğurtlayıp yiyorlar bunu. Ben yoğurtlamadan seviyorum. Böyle taze sıcak olunca. Onlar yoğurt sepiyor üzerine.
Bunu da isteğe bağlı tabii yoğurdu da. Ben yuvarlayayım, sen kes isten.
Neyse.
Az kalacak.
Çolak başlasın bakalım. Ben alışmışım da şey yapma biraz.
Sen çolak olduğu için öyle. Bir tane ben göstereyim öyle yapın.
Baksana. Oo, hiç öyle hiç. Biz ne yaptık?
Bu şekilde kesiyorsunuz arkadaşlar böyle. Bu şekilde oluyor. Bakın hiç iyi değil. Bayağı bir kestik biz arkadaşlar. Bayağı bir oldu. Kesmeye devam ediyoruz yine.
Sen de doğursaydık abla.
Bu şekilde oluyor böyle arkadaşlar. Bayağı bir kestik. Az kaldı artık. Oğlum da araba oynamaya geldi yanımıza. Hamurlara getirme ama. Dur, hamurlara getirme.
Sen burada al o zaman oradan.
Dur, oradan oyn. Hamurlara gelmesin. Hamurlara gelmesin lütfen.
Benim arabam gözüküyor.
Suyu kaynamış mı? Bir bakayım ben arkadaşlar.
Nasıl gözüküyor araba? <laughs> Gözüküyor, sonra gözüküyor.
Suyumuz kaynamak üzere. Bunu da yapınca bitiyor zaten.
Şimdi ooo. <laughs> Arabamı göstersin yapıyor. Nasıl gidiyor? Bu aynı buradan da güzel güzel. Andır.
Tepsiye koyabiliriz. Şuradan un koyalım mı?
<laughs> Tam yakından gözükmüyor.
Şöyle yapışmaması için birbirine un atıyoruz arkadaşlar üzerine. Birbirine yapışmıyor hamurlar o zaman. Tepsiye alacağız hamurları. Böyle koyuyoruz.
Abla burayı da çeksene. <laughs> Orada çok komik gözüküyor bile.
Oldu bakalım.
Değiştirsin abla.
Suyumuz kaynıyor arkadaşlar.
Suyumuz kaynadı arkadaşlar. Şimdi içine atıyoruz.
Araba gidiyoruz. Çok hızlı gidiyor bakalım.
Tuzunu da atalım.
Bıraksan beni de ben kalan hamuru sandım.
1. Pul biberini de atalım.
Like oynuyorum.
Arkadaşlar hamurumuzu ben fazla yoğurmuşum. Ben kalan yerden devam ediyorum yine kesmeye. Bu fazla kalanı kültüre de koyabiliriz.
Abla çekilir misin?
Pişirmek için hazır.
Bir oradan gel.
Kültürden çıkarıp da pişirebiliriz. Fazla yoğurduğumuz için ben devam ediyorum hamuru yapmaya. Annem pişiriyor.
Üçüncü.
Bu şekilde ben devam ediyorum yine arkadaşlar.
Yani şuradan geçeyim ben. Atlayayım işte.
Arkadaşlar yaptığı kesimi bitti. Masayı temizliyorum artık ben. Maydanoz dolmamız da pişmek üzere. Annem kaynatıyor orada şimdi. Bitiyor artık. Pişmiş halinde göstereceğiz şimdi arkadaşlar size.
1. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Pişti.
Pişmek üzere arkadaşlar. Bir taşım kaynadı maydanoz dolmamız.
Pişti.
Annem şimdi tabaklara servis yapmak için alıyor. Bartın yöremizin maydanoz dolmasını yaptık bu akşam arkadaşlar. Afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar bir yoğurtlu bir yoğurtsuz isteğe bağlı. İsteyen yoğurtlu da yiyebilir. Kaşık vereyim mi?
Yumurta.
Kaşık alalım. Dur bakayım, kaşık alalım. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha soğusa daha iyi olurdu ama biz şimdilik böyle gösteriyoruz size.
Buradan bitirelim. 1.
Arkadaşlar maydanoz dolmamızı yaptık, bitirdik. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Abone olun arkadaşlar. İyi akşamlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.